Ay bir dakika, tipim ne kadar tuhaf. Neyse olsun. Ne yapıyorsunuz? Ben de iyiyim, teşekkürler. Evet. Evet, geçen hafta video atamadım. Haklısınız. Ama yani kimse de yazmadı niye video atmıyorsun diye, herhalde pek merak edilmedi. Lütfen Lili. Lütfen Lili. Kızım. Ne? Duruyordu, ben videoya başlayınca geldi değil mi? Hani size söylemiştim ya, bir yaz dizisi. Bir yaz dizisi gerekiyor demiştim. Ve bunun için giyindim. 2000'ler kombini yaptım şöyle. Şöyle tam 2000'ler kombini gibi böyle tişört üstüne tişört. Tam 2000 vibe'ı veren kolyem. Hazırlandım ve yaz dizisi yazacağız. Ama kitap şeklinde yazmaya karar verdim. Eğer Netflix satın almak isterse senaryolaştırırım hemen. Hemen bir ay içerisinde senaryolaştırırım. Ama Netflix almayacağı için Kanal D alabilir. Şimdi biz tatile gittik ya, ben tatildeyken düşündüm acaba ne yazsam ne yazsam. Böyle hayal ettiğim bir şey var benim, tamam mı? Böyle her yazlık mekanına gittiğimde böyle bir hikaye kurgusu geçiyordu kafamdan. Onu yapacağız. Nasıl? Semiramis Pekkan.
Bizimki de budur. Nasıl?
Şu anda başlayabiliriz diye düşünüyorum. Yazma konusunda hiçbir iddiam yok. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Sadece eğlencesine. Tamam mı? Hikayemizin ana karakteriyle başlıyorum. Yakamoz Gümüş Servi. Sormayın, sormayın. Böyle bir isim olmak zorunda. Oğlanın ismini düşünmemiştim. <laughs> Kıza çok odaklanmışım. Karakter, ana karakter kız ya. Bülent olsun. Biri tuşunu tutabilir mi? Neyse biraz sesli konuşmaya çalışacağım, tamam mı? Zaten siz göreceksiniz yazdığım şeyi. Önce ekran kaydı alacağım ama bu bilgisayara asla güvenim yok. İnşallah bu ekran kaydını durdurmaz. Amin. Güneş ışıkları odamı aydınlatmış. Hava çoktan aydınlanmıştı. Siz bakarken yazamıyorum. Bir bakmazsanız sevinirim. Işıkları tatlı tatlı gözlerimi böyle olsun kamaştırıyordu. Hava çoktan aydınlanmıştı. Tatilin en sevdiğim yanı alarmsız uyanmak. Ve elbette annemin nefis kokulu kızarmış ekmekleri. Birazdan annem gelip kahvaltıya çağıracaktı. Ama artık yavaş yavaş kendi ayaklarımın üstünde Durma zamanıydı. Güneş yavaş yavaş kararıyordu burada da bu arada. Şimdi şöyle, Yakamoz Gümüş Servimizin annesi var. Babasına geleceğiz ama ilk bölümde belki gelmeyiz. Kızın kim olduğuyla ilgili çeşitli düşüncelerim var. Şimdi çok beğendiğim bir manken var. Aslında onu yapmak isterdim ama o birazcık çok vamp ve büyük kalacak. Ama onun eski hali benim Türkiye'de en çok beğendiğim kadınlardan biri. Belki onu koyabiliriz. Hafsanur Sancaktutan mıydı kızın ismi? Onu düşündüm. Ya birkaç tane seçenek sunacağım size, tamam mı? Burada isterseniz siz alta yorumlara yazarsınız hangisini seçelim. Yorum yazmazsanız ben seçeceğim. Ona göre. Üstünde durma zamanıydı. Neden? Çünkü kızımız bir üniversite kazandı. Çok mu zeki? Hayır. Onu şimdi göreceğiz. Yakında annem yanımda olmayacaktı. Çok geçmeden annemin sesi ne oldu? Geldi. Biraz edebiyat da yapmak istiyorum ama hiç yapamıyorum. Kızım hadi. Böyledir zaten. Kızım hadi kahvaltı hazır. Ama bu birazcık köylü bir anne olacak. Kahvaltı hazır demeyecek de kızım hadi gibi. Annem muhteşem bir kadındı. Annesini seviyor ama annesi birazcık tutucu böyle. Nasıl diyeyim biliyor musunuz? Melekler Korusu'ndaki anne var ya. Onu düşünebilirsiniz. Ya da Feriha'nın annesi karışımı bir kadın. Okumamış olmasına rağmen cahil denilemeyecek kadar rasyonalist. <laughs> Rasyonalist. Rasyonalist nasıl yazılıyor? Bence böyle. Rasyonalist ama okumadığını belli edercesine de tutucuydu. Babamın tüm yaptıklarına ve hayal kırıklıklarına rağmen şöyle alayım mı sizi? En iyi şekilde okutmaya hayatını, virgül var mı burada? Bence var. Hayatını adamıştı. Küçük bir dükkanda yufka açıyor. Bazı günlerde temizliğe gidiyor. Neyse ki yaptığı tüm kötülüklere rağmen düzenli olarak diyelim. <laughs> Net rakam vermeyeyim şimdi. Enflasyona göre, yani mesela bundan 5 yıl sonra izleyince anlayamazsınız. O yüzden net rakam vermeden konuşacağım. Ne isterdim biliyor musunuz? Enflasyonun ne olduğunu hiç bilmemek isterdim. Bize para gönderiyordu. Ama 3-5 kuruş. 3-5 kuruş da olsa bizi rahatlatıyordu.
<sighs> Gideli tam kaç yıl olsun? 6. 6 yıl olmuştu. Başlarda mektuplar yazar. En azından benim gönlümü, yıl kaçsa mektup yazıyor. Olsun, mektup yazsın. Şimdi ararsa görüntülü falan aramak zorunda kalır. Nerede olduğu anlaşılır. Boş verin. Mektuplar yazar. En azından benim gönlümü alırdı. Şu an nerede ve ne yapıyor bilmiyorum. Onu özlesem de umurumda bile değil. Paramızı göndersin de Allah'ından bulsun. Umurumda değil. Böyle bir durum yani.
Böyle bir durum.
<laughs> Annemi daha fazla bekletmeden mis kokulu kahvaltı masamıza oturdum. Canım anam. Elleriyle yaptığı bu nefis ekmekleri çok özleyecektim. Hadi ye kızım. Kızım mı? Kuzum mu desin? Şiveli konuşuyor annesi. Hadi ye kuzum. Sonra da sofrayı toplarsın. Nazan ne? Ben gideyim de şu Sanem Hanımların <laughs> hayır, Melek Hanım'ın yazım yanlışlarına çok takılmayın, olur mu? Çünkü onu editöre verdikten sonra düzeltir editörümüz diye düşünüyorum. Ben gideyim de şu Melek Hanım'ın evini temizleyeyim. Akşam parti yapmışlar. Eve götürüyordur. Ne? Kitapta sansür olmaz arkadaşlar. Yakında onu da yaparlar ha. Tamam anneciğim, merak etme. Kolay gelsin sana. Annemin umarım kamera çok sarsılmıyordur. Kapıdan çıkmasıyla kim gelsin? En yakın arkadaşı geliyor. Leyla'nın girmesi biri oldu. Leyla ama bu Ley diye hitap ediyor. Kısaltıyor çünkü. Sen işte roman yazacaksındır ama kurutmadan çamaşırlar çıkmıştır. Leyla. Tanıtıyor ya. Leyla 3 nokta yazınca da şimdi Leyla ile sevgiliymiş gibi. Canım arkadaşım, can yoldaşım. Tabii ki de ileride kaoslar çıkacak. Merak etmeyin. O olmasa tüm bunlara nasıl cesaret ederdim? Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. O benim uğurum. Çay içer misin? Bebişim. Bebişim mi? Çay içer misin kız? Çay içer misin kanka? <laughs> Ne? Bebişimden iyi, boş ver. Ya bebişimden iyi değil de şimdi karakter çok tiki oluyor bebişim deyince. Ben de arada bebişim diyorum yoksa bakma. Çay içer misin kanka? Kanka da Çay içer misin güzellik? Çay içer misin canım? Ne? <laughs> Yani insan gibi de konuşulabiliyor bazen. <laughs> Tabii ki de Leyla daha uçarı bir karakter ve bu ana karakter daha çekinik. Leyla sürekli onu şey yapıyor. Hadi şunu da yapalım, hadi bunu da yapalım. Hani vardır ya böyle. Kızım ne çayı şimdi? Haberlerim var. Haberlerim var. Haberlerim var. Ne haberi? Evi buldum kızım. Ne? Birinci bölüm arkadaşlar. Ya tamam, biraz kısa oldu, farkındayım. Bir çıkış konuşmamı yapabilir miyim? Bir dakika Allah'ım. Bu böyle bir konseptimiz. Ya bu konsept bilmiyorum hani izlenir mi? İzlenmezse çok sürekli devam ettireceğim bir şey olmaz. Çünkü gerçekten zor. Yani düşündüğüm kurgusu zor. Küçükken hep yazardım böyle. Günlük yazardım işte. Roman yazardım. Dizi yazardım. Sonra çok sinirlenirdim kendime ne kadar saçma yazmışım diye haklı olarak. Işık çok değişti. Biraz zor bir video oldu benim için. Dizimizin ismi ne olacak biliyor musunuz? Bunu da söyleyeyim. Yakamoz Güzeli. Ve dizimizin şarkısı hangi şarkı?
Yakamoz, yakamoz güzeli.
Yakamoz, yakamoz güzeli. Tabii ki de. Yani daha yaratıcı ne olabilir ki? Öyle. <laughs> Bu kadar söyleyeceklerim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Yaklaşır o güzel bedeni, kendisi yakamoz güzeli.